Şehitlerimize dualarımızı yollayıp Bakü sokaklarına tekrar geri dönüyoruz. Hiç Hollanda hastalığı geçirdiniz mi? Hollanda hastalığı da mı ne? Bilmiyor musunuz? Aa, neyse bakmayın, ben de bilmiyordum da anlatayım size.
Azerbaycan diyor ki biz Hollanda hastalığına yakalanmayacağız diyor. Hollanda hastalığı nedir? Bir ülkenin zenginleşmeye götürecek bir kaynağa hızlı bir şekilde sahip olması durumunda diğer üretim alanlarından insanları çıkıp buraya yönelmesi. Örneğin doğalgaz diye bir ülkede doğalgaz çıktı. Diğer üretim alanlarında artık insanlar yatırım yapmıyorlar. Buraya yöneliyorlar ve toplamda bir azalma söz konusu oluyor. İşte Azerbaycan biz temiz enerjiye de yatırım yapacağız. Diğer alanlarda da yatırım yapacağız diyor.
Bu tabloya Hollanda hastalığı denmesinin nedeni 1960'larda Hollanda'da aynısı olmuş. Doğalgaz çıktığında ekonomide ciddi bir kayıp meydana gelmiş. Harika, akşam oluyor yine. Bakü en güzel yüzünü akşamları gösteriyor bize.
Gündüz de iyi ama gece biraz daha iyi. Ben de ışıkları basayım binalara, benim de şehrim ışıl ışıl olsun. İşte öyle değil. Burada gerçekten şık. Gerçekten şık. Yani kentsel dönüşüm özellikle son 10 yıldır daha etkin, daha aktif durumda. Ve ne yapıyorlar? Eski Rus binaları, o dönemde kalan binaları, kötü olanları yıkıyorlar. Sağlam olanları soyup taş giydiriyorlar. Bahsetmiştim bundan. Bir bölgesel, yerel, buraya ait bir taş ve yazın serin, kışın sıcak tutuyor. Bunlardan giydiriyorlar. Ve şöyle baktığınızda aslında birbirinden farklı binalar, çok farklı ama bir kategori içerisinde. Yani şehre bir kimlik kazandırıyorlar. Aslına bakacak olursanız bu belli bir çizgi içerisinde tutuyorlar. Bu Azerbaycan'a çok yabancı bir şey değil. Çünkü eski Sovyet döneminde de böyleydi. Sonrasında da Gürcistan örneğin, hani sinemada, tiyatroda biraz daha ön plana çıkmıştır ya. Azerbaycan'ın da neyi vardır? Edebiyatı, müziği özellikle. Görünen o ki görsel sanatlarda bu giydirmelerden anlaşılıyor, ışıklandırmadan anlaşılıyor ki görsel sanatlarda da bayağı bir ön plana çıkacak. Gayet şık, çok güzel olmuş.
Gelin şimdi sizi bu ışıltıların içinde zerafetle yükselen bir güzellikle tanıştırayım. Size bizim Boğaz'dan tanıdık gelebilir.
Bu da Azerbaycan'ın Kız Kulesi. Vaktiyle 12. yüzyılda yapılmış. Vaktiyle o dönemin hükümdarlarından bir tanesi kendi kızına, öz kızına aşık olmuş. İşte buna dayanamayan kızına bir kale yaptırıp oraya kapatmış ya da kız oraya gitmiş. Anlatılan hikaye, efsane bu. Sonra bir delikanlıya aşık olmuş kız ve her zamanki gibi bu tür kalelerin sonu gibi o çocuk Delikanlı sevgilisini kurtarmaya giderken denizde fırtınaya kapılıyor ve yaşamını yitiriyor. Buna dayanamayan kız da kaleden kendisini atıyor. Şimdi biz bu efsaneyi, hikayeyi, bu gördüğünüz kalenin efsanesini, hikayesini dönüştürüyoruz, çeviriyoruz. Bugünkü iklime getiriyoruz. Buradan şu anlaşılıyor ki bu Kız Kulesi'nden denize atladığına göre burada deniz var. Ama şu anda arkanızda tabii siz göremiyorsunuz. Deniz en az 150-170 metre ileride. Şimdi burada balçık volkanları var. Yer altında da olduğu, denizin altında da olduğu tahmin ediliyor ve buna bağlı olarak tektonik hareketler var. Tektonik hareketlere bağlı olarak çökmeler mi? Yoksa iklim değişimi kapsamındaki buharlaşma, aşırı buharlaşmadan dolayı deniz seviyesinin azalması ve yükselmesi mi? Neden? Çok net belli değil ama zaten iklim değişimi kapsamında bekleniyor önümüzdeki 100 yıl içerisinde ciddi bir seviye azalması. Ama deniz en azından 150-200 metre geriye gittiği söyleniyor. Artık efsane kule burada olduğuna göre efsane aslında bir yerde de buranın deniz olduğunu doğruluyor.
İşte bu tarihi öyküden yakaladığım ince bir detayla araştırmacı meteorolog olarak ulaştığım bilimsel sonucu sizlerle paylaşmanın gururunu taşıyorum şu an. Günü bu gururla noktalayabilirim. Kalenin içini de merak ediyorum elbette. Kim bilir oradan ne tespitler çıkaracağım ama kapalı olduğu için bunu sabaha bırakalım. Dinlenmemiz lazım ama önce yemek. Hadi buyurun. Çok özel Azeri şarkıları eşliğinde akşam yemeğimizi yiyoruz. Tarın sesi içimize işliyor. Yarın eğileceğim bir diğer konu da Kız Kulesi'nden sonra bu enstrüman olacak.
Bakü'de bir gün daha bitiyor. Ertesi güne hazırlanacağız, dinleneceğiz. Dışarıda yani tam yanık denir ya, muhteşem bir ses var. Bu taş binanın içerisinde yemeğimizi yedik. Böyle tam yatmaya sanki otele gidemeyeceğiz. Burada yatsak daha iyi gibi. Nar suyu. Nar buranın yani hiç atlanmayan, hiçbir yemekte atlanmayan bir meyvesi. Aslında meyvesi mi, sebzesi mi artık ne derseniz deyin. Hatta sembolü ülkenin. Birinci Avrupa oyunları Azerbaycan'da olacak ve sembolü nar. Şimdi narı nerede kullanıyorlar? Salatada. Biz de salatada kullanıyoruz diyebilirsiniz. Çorbada, sebzede, börekte, gözleme gibi şeylerde. Üzerine bir de ette kullanıyorlar. Etin üzerine koyuyorlar ve öyle hani bir 3-5 serpiştirme değil, boğma diye denir ya. Aynen o şekilde. Şimdi bir de sindirsin diye yemek sonrasında aldık. Şimdi gün bitiyor. Biz de bayağı bir yorulduk. Gidip yatacağız. Yarına tekrar görüşürüz.
Günaydın. Biz sabahın erken saatinde soluğu Kız Kulesi'nde aldık. Bakalım içeride neler var. Özellikle bol bol merdiven var, onu söyleyebiliriz. Sonra kuleyle ilgili harika dijital görseller. 3 boyutlu animasyondan da kulenin mimarisine ilişkin detaylı bilgiler alıyoruz. Yüzyılları eskiten bu kule kim bilir nelere tanıklık etti. Bu da kulenin astronomi gözlemleri için de kullanıldığını gösteriyor. Ve zirveye ulaştık. Bu da kuleden Bakü manzarası. Kuleyle ilgili merakımızı giderdik. Hatırlayacaksınız, akşam tar peşine düşeceğim demiştim. Nitekim tarla ilgili merak ettiklerimi cevaplayacak bir bilen buluyorum hemen. Önce üstad tarı konuşturuyor. Ben hayran hayran dinliyorum. Merak ettim, siz de benim kadar etkilendiniz mi? Tar susuyor, biz başlıyoruz sohbete.
Hə, toyda gitara.
Bunun adı ne?
Bunun adı tardır.
Tar. Ha, tar çalıyorsun.
Tar. Azərbaycan tarı.
Hı hı. Kaç telli bu?
100 yaşı var. 103.
103 yaşında.
Hə. Köhnədir bu. Bunun 50 yaşı var deyə yuxarıda 40, 5, 50 belə. Onları. Tutdan, tut. Tut ağacıdır bu, qozdur.
Dut ağacından.
Bu armud.
Ceviz, dut, armut.
Hə, armud.
Niçin bunlar kullanılıyor?
Tardır da, tarda muğam çalarlar. Xalq mahnısı çalarlar. Bir də əsər, tar üçün əsərlər. Tar üçün əsərlər çalarlar.
Abi çalmıyor, tar konuşuyor. Ben dinlemeye devam edebilirim ama Azerbaycan bizi bekler. Otele gidip eşyamızı toplayıp önümüzdeki rotaya bakalım.
Artık Bakü'den çıkıp şöyle Azerbaycan'ı gezme zamanı geldi. Balçık Volkanı'na gidiyoruz. Yani burası Kafkasya bir geçiş bölgesi ve insanlığın ilk işaretleri falan var. Yani buradaki insanlığın ilk izlerini göreceğiz. Böyle duvarda motifler ve hatta ne yapmışlar? Bizim gibi mi yaşamışlar yoksa çok sıra dışı bambaşka bir hayatları mı varmış? Ortak yönlerimiz çok. Yine suyla alakalı. Takip edin beni, çıkıyoruz yola.
Yolda kısacık bir alışveriş molası veriyoruz.
Biraz enerjiye ihtiyacımız var. Gideceğimiz bölge biraz hani çorak bir bölge. Balçık Volkanı'na gideceğiz dedim ya. O nedenle su, yolda işte enerji biraz yükselse kuru erik, kuru kayısı falan alıyoruz. Kardeş bir de erik alalım mı?
Naatsız hesaplaşıp bitiriyoruz alışverişi. Geldiğimizden beri Azerbaycan'da trafiği gözlemliyorum. Yeri geldi artık size tespitimi aktarabilirim.
Bir millet iki devlet diyoruz ya. Tabii çok benziyoruz birbirimize. Trafikte de aynıyız. Yani maalesef trafik kurallarına uyma noktasında hani işte ters yollar falan filan çok maalesef kullanılıyor ama bizden kesinlikle çok daha başarılı oldukları bir yer var Azerbaycanlıların. O da ne biliyor musunuz? Yaya geçidinde insan gördükleri anda zınk diye duruyorlar.
Yol boyunca ağaçlar eşlik ediyor bize Bakü'nün içinde. İşte bunlar da Azerbaycan'ın zenginlikleri.
Yol üzerinde sürekli doğalgaz ve petrol rafinerilerini görüyoruz. Hazar bir enerji bölgesi diye bahsediyoruz ya. Yani petrolü, doğalgazı, ondan sonra madeni, rüzgarı, güneşi. Şimdi aslına bakacak olursanız bu doğalgazın çıkarılması bir teknoloji. Transferi ayrı bir teknoloji. Bu gazın transferi noktasında bir bölgeye gideceğiz. Bunun teknolojisi nasıl yapılıyor bu iş? Teknik olarak, bir mühendislik olarak nasıl oluyor? Ama hepimizin anlayacağı şekilde. Onu göreceğiz. Orada da bundan bahsederiz.
Balçık volkanı sahasına girdik. Zemin kaygan ve yumuşak. Şöyle bir iki adım atalım diyoruz da ayakkabılar battı.
Dünyadaki balçık volkanlarının 700 tane olduğu tahmin ediliyor. 300 tanesi yalnızca Gobustan'da, yani Azerbaycan'da Gobustan bölgesinde. Geçen sene şu tepeyi görüyor musunuz? Geçen sene bu volkan patlamış. Yani bildiğiniz balçık etrafa, nasıl volkanda lav dökülüyor, burada da etrafa balçık dökülüyor. Zaten burası da bayağı bir balçık.
Bu balçık kaplı alanın kaynağına, balçığın fokurdadığı volkanın ağzına gideceğiz. Araca atlıyoruz ve ne oluyor?
Demin gördüğünüz araç çıkmadı. Buradan sonrasını yürüyerek devam ediyor. Çünkü batıyor. Tabii gördüğünüz gibi bir önceki çekimimizden de deneyimlediğimiz gibi bu ayakkabılarla olmayacak. Şimdi bir çizme bekliyoruz.
Çizme hayallerimiz gördüğünüz gibi balçığa düştü. Ayakkabılarla devam.
Yarım saatlik bir yürüyüş yolumuz var. Bu arada çizme bulamadık. Hazırlıklı gelmemiz gerekiyormuş aslında.
İşte balçığın çıkıp etrafa yayıldığı çukur burası. Bakın volkan nasıl da kaynıyor. Burada bize bölgenin yetkilileri ve saha müfettişleri de katılıyor. Hemen bilgi almaya başlıyoruz.
Bu balçığın nereden geldiği tahmin ediliyor? Yani ne kadar dipten?
Demək, maqmatik vulkanlardan fərqli olaraq palçıq vulkanları 10-15 kilometr
Kilometre.
dərinlikdən gəlir, qazla elə vaxtı 50-60 metr, 70 metrəyə qədər püskürür və yanında olan təxmini bir 30 metr, 50 metr diametrində hər şeyi kül edir.
Balçık volkanı aslında bir şeyin işaretçisi. O da ne? Deprem. Depremselliği olan bir bölge bu Kafkasya coğrafyası ve balçık volkanlarında eğer aşama aşama bunların ölçümlerini yapıyorlar ve aşama aşama artış söz konusuysa eğer, yani yakın bir zamanda bir deprem beklentisi söz konusu oluyor. Yaklaşık 15 kilometre aşağıdan bu çıkıyor ve bir gazla beraber, ama hani zehirli gazlar, böyle doğal gaz falan gibi bir gaz değil. Bu balçık volkanları dünyada en yoğun olduğu yer burası. Gürcistan'da da var, hatta Ukrayna'da da olduğu söyleniyor. İşte Özbekistan'da. Ancak en fazla olduğu yer yani Hazar Denizi artı Azerbaycan coğrafyası, Gobustan özellikle yoğunluklu olmak üzere 400'e yakın. Hani bunlar da öyle çok iyi ufakları sayılmayacak şekilde, sayılmamak kaydıyla 400'e yakın balçık volkanının olduğu tahmin ediliyor. Bu arada bu balçık volkanları daha çok petrol ve doğal gazın çıkarıldığı, olduğu yerlerde görülüyor. Bu arada şurada sıvı nasılmış diye adım atmaya kalkarsanız en az gideceğiniz yer 15 kilometre.
Tahmin edebileceğiniz gibi bir Türk olarak olaya el atmadan rahat edemiyorum.
Volkanın ağzı tam şuradan başlıyor. Yani oradan itibaren gidiyor. O kaynayan yerden itibaren 15 kilometre değil. Buradan itibaren başlıyor. Şu dairenin olduğu alan dibe doğru gidiyor.
Balçık volkanlarında çok az miktarda petrol olduğunu öğreniyoruz. İşte yüzeydeki bu lekelerde petrolün izleri. Balçık volkanı sahasından ayrılıyoruz. Şimdi bu ilginç coğrafyada zamanda yolculuk yapma vakti. 14.000 yıl öncesine gideceğiz. Dolayısıyla yol uzun. Artık haftaya gideriz. Hoşça kalın.